Bir zamanlar bu sokaklarda kahkahalar yankılanırdı. İnsanlar umutla geleceğe yürürdü. Şimdi ise yalnızca sessizlik konuşuyor. Binalar çürüyor, hatıralar toz oluyor. Ve ben bu sessizliğin içinden size sesleniyorum. Ormanları kestik, nehirleri kirlettik, kutupları erittik. Her şey gözümüzün önünde oldu. Ama sustuk ve sadece izledik. Teknoloji bize güç verdi ama bu güç bizi kör etti. Santraller, dumanlar, makineler hepsi ciğerlerimizi zehirledi. Okyanuslar çöplüğe döndü ve biz hala daha fazlasını istedik. Ben son insanım, belki de son hatıra. Bu çöl bizim geçmişimiz ve şimdi ben yok oluşumuzun eşiğinde size bu mesajı bırakıyorum. Eğer bu mesajı duyan biri varsa ne olur, geçmişte bir yerde dur ve düşün. Çünkü biz düşünemedik, biz doyamadık. Her şey elimizdeydi ama kıymetini bilemedik. Ben son kişiyim ama belki bu mesaj ilk uyanışınız olur. Bu dünya bizimdi. Ve biz onu kendi ellerimizle yok ettik.